Yusuf burada Mehmet. Geldi. Geldi. Bizim oğlumuzmuş. İşte şimdi alacağız cenazemizi, kurşunluya koy, morguna koyacağız. Yarın da defnedilecek. Evet, hep orada diyordum. Evet, inanıyordum. Ve benim çocuğum çıktığında da acaba deniliyordu ama ben benim çocuğum diyordum. Çünkü başından beri orada konuşuluyordu, orada deniliyordu. Ama kimse beni dinlemedi. Kimse benimle şey yapmadı. Baştan beri zaten biliyordum. Şimdi bir his yok ki zaten. Yani benim diyordum zaten, benim, benim. Kabullenmiştim ben baştan beri diyordum ki benim bu, bu, bu oğlum diyordum. Hep evet, şimdi alacağız. Ondan sonra işte kurşunluya, morkuna konulacakmış. Yarın da oradan alıp işte Fatih Mezarlığı'na konulacak. Hamd ediyorum Allah'ıma. Çok şükür Allah'ıma ki buldum. Kapılara bakmaktan yorulmuştum artık. Kapılara bakıyordum sabahlara kadar.
Kapılara neden bakıyordun abi?
Şimdi oğlum gelecek, şimdi gelecek diye bak, iki aydır kapılara bakıyordum. Ondan sonra bulundu. Dedim tamam gari, Allah'ıma şükür ettim. En azından yani dikili bir taşı olacak, çok şükür. Yani çok acı, çok acı.
on altı Eylül'deki e, bakılan o arada buldum ben cesedi. Yani biz biraz daha itina istiyoruz. O zaten e, madde bağımlısı. Ha, bana dedi ki e, amca senin oğlun e, akıma kapıldığı zaman ben oradaydım. E, e, yanında bir kişi daha vardı. Onu ben e, çıkardım. E, ne bileyim bileğinde kan akıttım. Toprağa beledim. Onu kurtardım. Fakat seninkinde e, kablo dolalıydı. Seninki bir şey yapamadım, kurtaramadım dedi bana. Ben bulduğum zaman ne kablo vardı, ne yanık izi, hiçbir şey yoktu. Yani bilemiyoruz ama sanki Cinayet şüphesi var gibi. Bulduğumuza çok sevindik. Cesedi bulduğumuza sevindik. Biz dediğimiz gibi iki aydır bekliyorduk. Ee, en azından bir mezarı olacak. Bir mezarına gidip dua edeceğiz. Ee, bu yüzden çok bir taraftan sevinç, bir taraftan üzüntü, karışık bir duygu. Şimdi aynı anda yaşıyoruz, evet.
Gördüm babam. Abam. Abam. Babam. Kurban oldum Mehmet'im. Çekil yüzden otur ya. Hani Mehmet? Allah'ım.
Sus be, sus, git şuna tamam, git bakma git.
Ben sana hep dedim burada Mehmet dedim. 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 Dedim.
Aramasın şöyle şunları da ya.
Telefonu, telefonu kapat.
Kişi geldiniz bir şey demiyor.
Tümden kapat. Tümden kapat. Dedim, bu kadar içinde dedim. Beni dinlemediler. Yeter kızım. Bu ben ya. altı yüz altmış beş güne bir şey değil. Hani içinde. Burada durun.
Yanıyor ya. Valla. Ben de arabayı çekeceğim.
Şeyci içine girsin de ondan sonra itfaiyeci.
Aynen.
Sınır koridor, bunlar da paraleller, salonlar.
Aynen.
Salonlar buradan yukarıya doğru çıkışlar, duvara doğru.
Gönder bize.
Girmedik biz.
Sizin e, sizin cesedi ben dün gördüm, ceset burada dediler.
Nerede abi, gördün mü?
Şurayı gösterdim.
Bak ben önceki aramada yine ben de aldım aşağı
Evet.
Tamam.
yedi kilometre gezdim.
Yine biz vardık.
Bakın.
Ben gezdim.
Heh, evet.
Geçenlerde kroki var dedin. Bu sefer görünmüş fotoğraflar mı?
Yok, kroki yok.
Yok demedim mi?
Yok.
Hayır, yok. Geçen koku yoktu.
Geçen şahitler
Ama iki tane
Kıla, kılavuz vardı yanımızda.
vardı. Bakın kılavuz vardı.
Heh.
Onu bilmiyorum ben.
Tamam.
Madde bağımlısı
Biliyorsunuz bir
O da madde var zaten.
vardı.
Aha, aha.
Ha.
Bakın şimdi bize e, geçenlerde bize şu şeyi verdi bakın.
Ben amcayı hatırladım.
Bunu e, dün kişi e, buraya girip ceset halen orada, e, şuraya baksana.
Bugün sabah elimize geçti.
Ben kroki çizmiş, buraya, buraya bırakmış onu.
Yani iki evin yatağı değil mi acaba işte?
İşte abi
Tamam. Tamam.
Hamdi. Abi AFAD geliyor şimdi.
Ölçüm cihazı var şeyin elinde. Açık gördüğünüz ve gördüğünüz her kabloda ses duyduysanız bırakın orada geri dönün.
Haber edersin.
Elektrik sesini duyduğunuzda, düdük sesini duyduğunuzda geri dönün.
Ha. Bir saniye. Bir saniye.
Kablo Tolga.
Şef, kask yok mu arabada?
Kask var mı ya?
İtfaiye, itfaiyede yok mu kask?
Bölgede elektriği kesemedik mi?
Komple kestik biz ya.
Bir kask verin abicim ya.
Biz arkadaşlar işi rahat olsun.
Anlaşıldı. Var mı sıkıntı?
Mermerciden aldım diye. Sen gidip bu mermerciyi alıp geldin. Su vereyim mi? Yok yok.
Abi bir şey Ya mermerci kim ve kim?
Su vereyim mi? Dur su vereyim.
Buraya bakıldı, tablolara bakıldı. Bakıldığı zaman buraya bakılmamıştı. Burası kalmıştı. Bize de krom.
Kim verdiyse doğru değil.
Var mı ihtiyacınız şu anda?
Kolunu Komiserim eldiven bekliyormuşuz.